Sevgili izleyiciler, değerli takipçilerim, bugün sizlerle yine bir tamirat tadilat videosunda daha buluştuk. Bugün yapacağımız işlem araçlarımızın olmazsa olmazı fren diskleriniz, frenlerin fren sistemindeki fren diskinin değişimidir. Aracımızın ön fren disklerini bugün sizlerle beraber değiştireceğiz. Ancak işlemlere başlamadan önce sizlerden ricam bana destek olmanız adına videomuzun sağ alt köşesindeki kırmızı araba resmine tıklamanız ve böylelikle kanalıma abone olmanızdır. Çan resmine tıkladığınızda ise yüklediğim videoların ilk olarak sizlere bildirim gelmesi içindir. Çan resmine de tıklayarak bildirimlerinizi açabilirsiniz. Şimdi işlemimize başlayabiliriz. Arkadaşlar öncelikle arabamızın tekeri yere basıyorken bujonlarını gevşetmektir ilk işlemimiz. Ve ayrıca bujonları gevşettikten sonra kiriko yardımıyla lastiği havaya kaldırmak olacak. Ancak lastiği yerden kestikten sonra, yani arabamızı havaya kaldırdıktan sonra ise kiriko ile çalışmak tehlikeli olacağı için arabamızı sabit durduracak bir takozu almak olacak. Şimdi ben bujonlarımı gevşetip kirikoyla arabayı havaya kaldırıp takozumuzu altına süreceğim. Arkadaşlar şimdi bujonlarımı gevşetip aracımı bu kendim yapmış olduğum takozlarla takozu aldım. Böylece aracımız kirikoya göre daha sağlıklı bir duruma gelmiş oldu. Yani sallantı olmamış oldu. Çünkü yerle sabitlemiş oldum böylelikle takozu. Bu iş güvenliği açısından önemli. Diğer türlü Allah esirgesin kirikodan aracımız düşerek kötü bir sonuçla doğurabilir. Öncelikle o yüzden güvenlik tedbirlerini alıyoruz. Şimdi kirikoyu çıkartıp aracımı takoza aldıktan sonra lastiğimi söküp işleme devam edeceğim. Arkadaşlar arabamızın lastiğini söktük. Şimdi fren diskini sökebilmemiz için öncelikle şuradaki fren kliperini, yani fren merkezini sökmemiz gerekiyor. Bunun için de önce bir buradaki, iki şuradaki vidaları sökeceğiz. Daha sonra ise şurada görünebiliyor mu?
Görünüyor, evet. Şurada bir ve aşağıda iki tane bu komple şu merkezi tutan, fren merkezini tutan vidayı sökmemiz lazım. Şuradaki. Şu ve şu aşağıdaki vidayı. Bu vidaları söktükten sonra bu fren merkezine komple almış olacağız. Sonrasında ise şuradaki somunu söküp merkezden ve şuradaki vidaları sökerek fren diskimiz boşa çıkacak ve böylelikle bu fren diskini alıp yenisini yerine takacağız. Fren diskimin çıkarttıktan sonra da şimdi burada tam görünmüyor galiba. Diğer yeni diskten karşılaştırmasını göstereyim size arkadaşlar. Bayağı bir aşınmış. Zaten frene bastığımda da lungur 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 sesler yapıyordu. Bu da tamamen fren diskinden kaynaklı. Şimdi kliperi ve diski sökme işlemine geçiyorum. Arkadaşlar şu an fren kliperimizi söktük. Kliperimizi dışarıya aldık. Balatalarımızı da aldık.
Taşıyıcı bu.
Fren kliperin taşıyıcısı. Gördüğünüz üzere sonuçta 4 tane cıvata tutuyor. İkisi burada. İkisi de kliperi tutan cıvatalardı. Onları söktük. Daha sonra diskimizi şu iki tane küçük vida tutuyor arkadaşlar. Böyle kolay açılmıyor normalde. Biz gevşettik. Sonra buradan biraz vurmanız gerekebilir çekiçle, çekiç yardımıyla. Yerinden oynattıktan sonra fren diskimizi de almış oluyoruz dışarıya. Şunu da göstermek istiyorum arkadaşlar. Kliperden söktüğüm balata bu. Yani eski balatalarım. İyi ki sökmüşüm. Şuralarda çatlamalar oluşmuş. Eğer bunu fark etmeyip kullanmaya devam etsek belki de şu balatanın yüzeyi buradan koparak frene sıkışıp, yani diske sıkışıp beni zor duruma sokabilirdi. Yolda bırakabilirdi. Bunun için iyi ki sökmüşüz. Şimdi ben size şeyi de göstermek istiyorum arkadaşlar. Yeni fren diskimizi, ki aradaki farkı da görün diye. Ben fren diskimi alırken boş marka aldım. Şöyle göstereyim. Boş marka fren diski.
Arkadaşlar, gördüğünüz üzere yüzeyde hiçbir aşınma yok. Yani dümdüz bir zemin. Ancak burada yaklaşık 5 milim kadar bir oluk oluşmuş. Bunun sebebi de işte balata buraya basıyor, zamanla eskiyor. Şu an biz bu diski çıkarttık ve gördüğünüz üzere yine paslanmış. Zaten bunu değiştirme sebebim de şu arkadaşlar. Sizin de aklınızda olsun. Frene bastığınızda böyle longur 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 sesler çıkartır. Bu seslerin çıkartmaması, çıkarttığında da biliniz ki balatanız ya da diskiniz aşınmış, değiştirmeniz gerekiyor. Şimdi buradaki kolyalım da birazcık paslanmış. Buraları biraz boyayacağım arkadaşlar. Kliperimi temizleyeceğim. Ondan sonra tutucu şasesini temizleyeceğim. Kliperimin kendisini temizleyeceğim. Gerekirse boyayacağım. Ve diskimi monte edip toplama işlemine geçeceğim. Değerli arkadaşlar, şimdi bu yeni diskimizi kutusundan çıkarttık, Bosch marka. Öncelikle size aktarmak istediğim bilgilerden bir tanesi de, şimdi normalde fabrika bunu ürettikten sonra rafta, yani bayilerin raflarında ne kadar bekleyeceğini bilmediği için şu yüzeylerine yağ sürer. Bu yağ sürmesinin sebebi ise metalin zamanla paslanmaması içindir. Çünkü ne kadar sürede satılacağını kimse bilemez. Bundan kaynaklı da yüzeyde yağ olduğundan biz bunu direkt silmeden, balata spreyiyle silmeden yerine takarsak, monte edersek balatalar buraya tam bir sürtünme yapamayacak. Bu sebepten dolayı da Allah etmesin kaza, bela işte oluşabilir. Frenimiz tutmayacaktır. Şimdi ben bunu balata spreyimle bir güzel sileceğim. Yani bu tür işleri yaparken balata spreyi almayı unutmamanızı tavsiye ediyorum. Gördüğünüz üzere yağlar zaten balata spreyi ile birlikte yüzeyden kalkıyor. Aynısını arka tarafı için de yapıyoruz.
Evet arkadaşlar, şimdi yüzeyini sildik. Yağlardan kurtardık. Yerine monte ediyoruz. Arkadaşlar size bir de şey söyleyeyim. Normalde bunlar biraz standart dışı bir vida. 11 tutmuyor, 10 tutmuyor, 12 arada yapmışlar nedense. Evet arkadaşlar, şimdi görmüş olduğunuz üzere diskimizi yerine monte ettik ve diskimizin değiştirmiş olduk. Şimdi sıra geldi kliperimizi, fren balatamızı yerine koyarak tekrardan toplama işlemine. Şimdi sevgili arkadaşlar, balata değişim işleminde kliperi sökmüştük. Bunun sebebi de işte şuradaki tırnakları çıkartıp oluklarının şuradaki olukları temizlemek amaçlı. Bunu bir tel fırça yardımıyla yapabiliriz. Bu balatayı sıkıştırıcı şeyleri, pimleri söktük. Şurada göstereyim size. Şurada oluklar var. Bazen buralara balata tozları dolabiliyor. Bu balata tozlarını temizlemeniz gerek ki klipsler çok daha iyi oraya otursun ve balatalarımızı daha sağlam bir şekilde tutsun.
Ve şuradaki pistonları da arkadaşlar sökmüşken şöyle çektiğinizde bu yerinden çıkıyor şuradaki contayla birlikte. Greslerseniz daha iyi olur. Daha buradaki pistonun daha yumuşak olacağından freninizde daha iyi çalışacağını düşünüyorum. Şimdi bu yeni klipsleri yerine takmaya geldi sıra. Takma işlemi basit arkadaşlar. Sadece üstten bastırıyorsunuz. Bu zaten yerine oturuyor. Şimdi bu klipsleri yerine taktıktan sonra arkadaşlarım kliperimi tutucusunu tekrar yerine monte edeceğim. Sonra kliperi takacağım. Balatalarımı yerine monte edip arabamızı toparlayacağım. Arkadaşlar şimdi biz klipslerimizi taktık. Kliperimizin tutucu ayağını yerine monte ediyoruz. Videonun başında da söylediğim gibi iki tane tutucu vidası vardı. Tekrardan onları yerine monte edeceğiz. Söktüğümüzde yaptığımız işlemi tam tersi şekilde devam etmiş olacağız. Arkadaşlar şimdi kliperimizi yerine taktık. Gördüğünüz üzere. Balatalarımızı takacağız. Balatalarımızı takarken şu şekilde takıyoruz. Bu şekilde balatalarımızı takıyoruz. Birini taktık. Arka tarafı da yine aynı şekilde takacağız.
Ve kliperimizi üzerine kapatacağız. Sevgili arkadaşlar, şimdi balatalarımızı, fren kliperlerimizi ve diskimizi monte ettik. En son olarak lastiğimizi de yerine monte ettik. Vidalarını sıkıştırdık. Disk değişim işlemimiz buraya kadardı. Ve işlemimizi bitirmiş olduk. İşte aracımızı takozdan indirip indirdikten sonra da malzemelerimizi toplayacağız. Beni sabırla dinlediğiniz için teşekkür ederim. Başka bir tamirat tadilat videosunda buluşmak üzere. Hepinizi de Allah'a emanet ediyorum. Görüşmek üzere.